Selamlar herkese. Dün akşam saatlerinde Champions iki bin yirmi üç koleksiyonu mağazaya geldi. Koleksiyonun bütün fiyatı altı bin yüz altmış yedi Valorant puanı ve tek başına almak isterseniz tek başına satın alabiliyorsunuz. Vandal'ın fiyatı iki bin altı yüz yetmiş beş Valorant puanı, bıçağın yani Kunai'nin fiyatı beş bin üç yüz elli Valorant puanı, sprey, Gunbody ve kart içinde üç yüz ile beş yüz arasında değişen bir fiyat olduğunu söyleyebilirim size. Şimdi bu video içerisinde bu koleksiyonu inceleyeceğim. Akşam satın aldım bunu çünkü sizler için. Aranızda illaki Vandal'ı mı alsam, bıçağı da mı alsam, bıçak çok kötü, Vandal kötü ya da herhangi bir yoruma sahip olan insanlar çok fazla vardır diye düşünüyorum. Bu video sizin için dikkatli dinleyin. Hemen Vandal'dan başlayayım. Özellikle ben Vandal'ın inceleme animasyonunu, müziğini ve bitiriş animasyonunu çok beğendim. on üzerinden on veriyorum açıkça söylemek gerekirse bu üç tane animasyona. Ve bitiriş animasyonundaki ödüllendirme, ses, arka plandaki izleyicilerin sesi bence bu oyundaki en iyi bitirişlerden bir tanesi olmuş durumda. Öldürme sesi sade, yok gibi gözüküyor ama var. İnce bir ses halinde var. iki bin yirmideki Vandal'a benzetmeye çalışmışlar. Öldürme sesi orada çok fazla duyuluyordu. Şu anki Vandal'da biraz daha azaltmışlar ama bunu da Vandal'ın o sprey yaptığınız zaman, sıktığınız zaman gelen tok sesiyle neredeyse yok edebiliyorsunuz. Yani yokmuş gibi hissediyorsunuz. Renklerinin çok iyi olduğunu yine dile getirmem gerekiyor. Siyah, altın sarısı, kırmızı, mor tarzı renklerle çok güzel oluyor bence. Özellikle bazen bir animasyon oluyor Vandal üzerinde ve bıçak üzerinde. Valorant'ın V logosunu nokta nokta halinde sanki bir kalp atışı şeklinde görüyoruz. Benim çok hoşuma gitti bu ince detay. Yani Vandal'ı genel olarak çok beğendim. iki bin yirmideki Vandal'a çok fazla benzer içeriklerini buldum. Peki puanın on üzerinden kaç olur Vandal'a? Puanım on üzerinden Vandal'a on olur. Benim çok fazla beğendiğim bir içerik oldu. Ben de kolay kolay bir içerik on üzerinden on beğenmiyorum. Bu da Vandal'ın aslında ne kadar eşsiz ve özel olduğunu dile getiriyor. Şimdi Kunai'ye gelelim. Yani bıçağa gelelim. Herkesin böyle elinde olsa sabah akşam döveceği bir bıçak olmuş bence. Bıçak renkleri ve parlamasının çok hoş olduğunu dile getirmem gerekiyor. Benim sevdiğim renkler olduğu için bunu söylüyorum. Şimdi başta da güzel girdim, devamı güzel gelecek diye beklemeyin. Asıl olan bomba kısımları birazdan geliyor. Bir tane daha söyleyeceğim şimdi, iyi bir detay. bir ve üç animasyon, yani spamlıyorsunuz da bir üç bir, bir üç bir, bir üç bir tarzında. Animasyon olarak bence çok iyi. Şahsen bu animasyonu çok beğendiğim için ben bıçağı aldım ama aranızda bu animasyonu beğenmeyenler vardır. Şimdi beğenmediğim detaylara gelelim. İnceleme animasyonu özel değil ve berbat. Açıkça söylemek gerekirse berbat. Champions koleksiyonlarına yakışmıyor. Çünkü Champions iki bin yirmi bir koleksiyonu içerisinde biz şunu görmüştük aslında. Champions koleksiyonları bıçak babında özel bir koleksiyon ve inceleme animasyonu daha önce olmayan bir animasyon oluyor ya da bıçağı daha önce Valorant'ta görmediğimiz bir bıçak oluyordu. Bu genelde böyleydi. Karambit mesela iki bin yirmi bir yılında bir defa Asil'le gelmişti ve insanlar bunu beğenmemişti. Champions Karambit'i çok beğendiler ve bundan sonra gelecek karambitleri de bunu referans alarak aslında yorumladılar. Keza iki bin yirmideki bu kelebek de Mesela geçen seneki kelebeğin konuşulduğunu hatırlıyor musunuz? Çünkü iki bin yirmi iki içerisinde de kelebek çok fazla beklenen bir bıçaktı. R G X'in iki nokta sıfır içerisinde de görmüştük bunu ama Champions'ta herhangi bir ses şu bu olmasını istemeyenler ve sadece döndürme animasyonu ve aura'yı sevenler için de bir opsiyon sunmuştu. Yani bu Champions özel bir şey olmuştu. Özeldi, güzeldi ve güçlüydü. Ama Kunai'nin bu seneki böyle bir şey olduğunu ben görmedim. Açıkça söylemek gerekirse de potansiyelinin tam olarak yansıtılmadığını düşünüyorum. Parasına da değmez diye düşünüyorum. Çünkü beş bin üç yüz elli valorant puanı bu bıçak tek alırsanız. Ve bu bıçağın beş bin üç yüzlük bir puanı yok. üç bin beş yüz ellilik bir puanı var ve fahiş bir fiyattan satılıyor. Fiyatı da normale göre çok fazla. Bu da diğer bir eksi detay. Sırf gelmiyor diye bir daha mağazaya bizi almaya zorluyorlar ve şu an genel medya içerisinde şu konuşuluyor. Hani ilk defa getirdiniz Vandal'ı, Karambit'i, bir daha gelmiyor diye aldık. Bir tane daha işte Arcane tarzı bir şey getirdiniz. Önceden getirdiniz işte aldık ama bundan sonra yaptığınız koleksiyonlar iyi değil ve siz bizi şu an gelmiyor diye almaya zorluyorsunuz bir daha. Buradaki parayı biz nasıl sağlayacağız ve oyuncu açısından nasıl bir şey diye soru işareti olarak dünya genelindeki insanlar, sanırım Türkiye'de pek fazla bunu görmüyorum. Ara sıra görüyorum ama sormaya başladılar. Riot'a belki ilerleyen zamanlarda bu konuda farklı bir şey olabilir. Ekmek bıçağının aynısı yani. Uğraşılmamış başka bir şey diyemem ki ben bıçak hakkında. Yani üç dakikadır laf ediyoruz bıçağa çünkü bıçak cidden parasını hak etmiyor. Zaten beş bin üç yüz yerine üç bin beş yüz elli belki iki bin beş yüz civarı bir şey olsa ve koleksiyonun fiyatı dört bin küsur olsa kimse laf etmeyecek bıçağa. Her şey fiyatından dolayı kaynaklanıyor ve animasyonundan dolayı kaynaklanıyor. Eğer bu kadar fiyat alıyorsanız animasyonu da mutlaka yapacaksınız. Evet, bıçağa puanım da on üzerinden dört. Genel olarak ise koleksiyona bıçak olmasaydı on üzerinden on verecektim ama puanı on üzerinden yedi olmuş oluyor. Yazık olmuş cidden. Potansiyeli çok yüksek bir koleksiyon ama maalesef düşük bir animasyonda bıçak getirilmiş durumda ve fahiş bir fiyattan bize satılıyor. Şu anlık durum bu şekilde. Umarım incelememi beğenmişsinizdir. Umarım aklınızda bir soru işareti kalmamıştır. Bugünlük size aktarabileceğim bilgiler bu kadar. Yorumlar kısmında siz ne düşünüyorsunuz yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Abone olup like atmak da her zaman desteği öne çıkartır. Bay bay.